Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili aslan burçları için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak. Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz aslan ise niyet alabilirsiniz arkadaşlar. 10 günlük sürece niyet alıp yapacağım bir okuma olacak. Siz de videoya denk geldiğiniz andan itibaren 10 günlük sürece niyet alıp dinleyebilirsiniz ya da izleyebilirsiniz. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Karma. Dönüp dolaşıp aynı şeyleri farklı insanlarla yaşıyorsan dersi almamışsın demektir. Muhtaçlara iyiliklerde bulun ve sana sebepsiz kötü davrananlar içinden affet, helalleş. Bu konu düşündüğünden daha derin, arınmaya niyet et. Bu mesaj sizler için hayatınıza göre alın arkadaşlar. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Özel danışmanlık için 541 186 91 69 numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Çok güzel arkadaşlar. Tılsım dokuzlusu, mahkeme kartı, adalet kartı ve kupa dokuzlusu. Şimdi sevgili aslan burçları, burada devam eden bir hukuksal sürecin, devam eden bir mücadelenin bitmesi ve akabinde elinize geçecek olan büyük bir hak ediş, büyük bir nasip, kısmet enerjisi var. Bakın 9 rakamı 10'dan önceki rakamdır. Bir 10 sayısı ve tamamlanmadır arkadaşlar. Tamamlanmaya son bir adım, artık dileğiniz, muradınızın gerçekleşeceği, büyük bir yükten özgürleşeceğiniz bir etki var burada. Yani burada duygusal olarak da maddi olarak da sizi çok sevindirecek bir durum var. Hem elinize geçecek olan büyük bir hak ediş, hem de bir mücadelenizin bitmesi, sizi kısıtlayan, sizi sınırlandıran bir durumdan özgürleşmekle beraber duygusal anlamda da sizi tatmin edecek çok güzel bir enerji var burada siz sevgili aslan burçları için. Aynı zamanda bir kısmınız için büyük bir farkındalık enerjisi var. Toprak etkili sevgili aslan burçları. Yani yükseleniniz veya ay burcunuz Oğlak, Boğa, Başak olabilir ya da toprak etkisini çok baskın bir şekilde alıyor da olabilirsiniz. Hayatınıza dair, geleceğinize dair sağlam adımlarla ilerleyeceğiniz, niyet ve isteklerinizi gerçekleştireceğiniz, buna dair fikirler üreteceğiniz bir dönem sizi bekliyor. Hani artık o düşüncelerinizde kalan fikirleri toprağa dökme zamanı dediğiniz bir etki var burada. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek siz sevgili aslan burçları için.
Araba kartı, değnek şövalyesi, kılıç ikilisi, kılıç şövalyesi, değnek kraliçesi, tılsım üçlüsü. Arkadaşlar burada bir kadınla bir süredir güç yarışı içerisinde olabilirsiniz. Bu çalıştığınız yerdeki bir kişi de olabileceği gibi ailenizde size huzursuzluk vermeye çalışan, böyle bir niyet içerisinde olan bir kadın da olabilir. Tarotta çok cinsiyete takılmamak lazım. Bu bir erkek de olabilir ama daha çok bir kadın etkisi var. Yani sizinle evliliğinizle uğraşmak isteyen veya çalıştığınız yerde yerinizde, konumunuzda gözü olan, içten içe size karşı rekabet enerjisi olan bir kişi de olabilir. Bu kişiye karşı her ne kadar bir sabır enerjisi içerisinde kalmış olsanız da 10 günlük süreçte alacağınız bir haber, yaşayacağınız bir gelişme artık bardağı taşıran son damla olacak. Tabiri caizse bu kişiye haddini bildireceğiniz bir konuşmada yapacaksınız. Aynı zamanda bir gitmek, bir taşınmak, bir yer değişikliği etkisi de çıktı. Yani bu bir evliliğinizi kurtarmak adına, ailenizdeki o birliği sağlamak, sürdürmek adına size huzursuzluk vermek isteyen kişi ya da kişilerin bulunduğu yerden gitmeye dair de bir durum olabilir. Bir diğer etki ise sevgili aslan burçları. Yedili vadelerden bu yana 7 gün, 7 hafta, belki de 7 aylık süreçten bu yana içinizi kıpır kıpır eden ama şartlar, koşullar nedeniyle bir türlü gerçekleştiremediğiniz bir niyetinize dair harekete geçeceğiniz bir etki var. Bu kendi evinizi tutmak, yeni bir başlangıç yapmak, bir araba almak, bir araç değişimi de olabilir arkadaşlar. Kendi işiyle uğraşan arkadaşlar için kendi ofisini açmak veya ofisini değiştirmek gibi. Yani burada daha çok yaşam alanınızın değişeceği, buna dair bir niyetinizle harekete geçeceğiniz bir etki var. Ama bir kısmınız için ise bir araç alımı veya araç değişimi durumu da olabilir. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek. Siz sevgili aslan burçları için dedim ve tılsım dörtlüsü kendini attı. Şimdi burada gizli saklı bazı durumlar var. Bu özellikle borçlarınızla ilgili olabilir arkadaşlar. Yani bilinmeyen bir borç, bilinmesini istemediğiniz bir borç, bir sıkıntı. Bununla ilgili bir şifalanma, bir iyileşme enerjisi var. Ama özellikle de kova ve ikiz, balık, akrep, yengeç, balık konuşamadım arkadaşlar. Burada şimdi çözülemeyen bir para sıkıntınız var ve siz bu sıkıntının ortaya çıkmasından korkuyor olabilirsiniz. Bu bir maddi kayıp neticesinde de yaşanmış olabilir. Bazı şeylerin artık yani ipin ucunu kaçırmakla ilgili de olmuş olabilir. Gelecek olan bir destekle beraber siz bu durumla ilgili şifalanma enerjisine gideceksiniz. Özellikle de kova, akrep, yengeç, balık etkili bir kişiden alacağınız bir destek sizi bu sıkıntıdan özgürleştirecek sevgili aslan burçları. Bir kısmınız için ise borçların bitmesi, sonlanması, yani burada artık artıya geçmek çok güzel bir etki var. Özellikle de para sıkıntısı yaşayan sevgili aslan burçları.
Artık bu süreçten sonra bir birikim enerjisine de geçeceğiniz görülüyor. Parayla ilgili çok güzel şans var arkadaşlar. Yani kendi işiyle uğraşan sevgili aslan burçları, işlerinizin bereketlenmesi, kazançlarınızın artması, çok güzel büyüme enerjisi var burada. Kupa beşlisi, değnek kralı, şeytan kartı, bir kart daha. Evet, kılıç ası. Şimdi bir başkası yüzünden sizi kıran, sizi üzen bir kişiden alacağınız bir adım var. Bu kişiyle karmik bir hesabınız var arkadaşlar. Karmik hesaptan kastettiğim şey şu. Yani daha çok kadersel bir hesap arkadaşlar. Siz bu kişi içinizdekileri dile getirmediğiniz için, size yaptıklarının hesabını sormadığınız için bir türlü ruhsal olarak özgürleşememişsiniz. Yani ne kadar bu kişiye kırgın olsanız da, kızgın olsanız da, öfkeli olsanız da düşüncelerinizde, duygularınızda hala bir şeyler devam etmiş. Bu kişiye karşı çalıştırdığınız bir enerji var. Bu kişiden alacağınız bir adımla kişiye karşı artık sergileyeceğiniz o kararlılıkla içinizdeki her şeyi dile getirmek, tabiri caizse karşındaki insana haddini bildirmek neticesinde bu kişiyle tamamen aranızdaki durumu bitireceksiniz. Yani artık bu kişiyle bir etkiniz kalmayacak. Çünkü sizi aranızdaki o durumu hala sürdüren şey sizin koparamadığınız o enerjiniz, o duygularınız, o düşünceleriniz. Ama artık yapacağınız bu konuşmayla beraber gelecek olan adım neticesinde yapacağınız bu konuşmayla beraber bu kişiyle aranızda olan durum tamamen bitecek, bir kadersel döngü enerjisi var burada. Arkadaşlar bir de karma mesajınız da gelmiş zaten. Bakalım. Son iki kart daha çekmek istiyorum. Aşıklar kartı ve kupa sekizlisi. İlişkiye dair tutumlarınızı değiştirebilirsiniz, bakış açınızı değiştirebilirsiniz, tabularınızı yıkabilirsiniz. Yani geçmişte acılar, acı tecrübeler yaşamış olabilirsiniz. Bu yeniye kapıyı kapatmanıza gerek olan bir durum değil arkadaşlar. Burada ilişkiye dair, evliliğe dair bazı tabularınızı yıkacaksınız. Bazı sizi durduran, kısıtlayan, ruhunuzu emen düşünceden, düşünce kalıplarından negatif anlamda özgürleşeceksiniz. Yani ruhsal bir iyileşme, şifalanma var. İlişkiye veya evliliğe bakış açınıza dair. Genel enerjiler bu şekildeydi arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.